Merhaba arkadaşlar. Size bahçemden merhaba demek istiyorum bugün. Tam ağaç aşılanma zamanı. Ağaçlarımı kendim aşılayacaktım ama komşumun oğlu Mustafa bilgisayar kursundan da arkadaşım. O da çok güzel yapıyormuş. Teyze ben aşılarım senin aşılarını dedi. Çok sağ olsun, ona çok teşekkür ediyorum. Bahçemde şu anda aşı yapıyoruz. Şimdi ne yapıyorsun?
Bu çubukları düzeltiyorum önce.
Herhalde iki tarafından mı kesiyorsun onları?
Evet, iki tarafından da.
İnşallah tutarlar. Ben geçen sene çok armut aşıladım.
İnşallah.
Armutlarım tuttu da o çubukların önce düzeltmişsin değil mi?
Hı hı, evet.
Şöyle çubuğu gösterelim.
Hı.
Yapmak isteyen arkadaşlarımız için. Kaç tane göz bırakacaksın?
O fark etmiyor ya, bu boyda olsa olur yani. Çok kısa da olmayacak, çok uzun da olmayacak.
Tamam. Tamam.
Yani öyle tam olarak ölçüsünü <laughs> bilmiyorum. Biz de başkasından öğrendik de.
Sen şimdi kendini aşılarınızı yaptın mı?
Biz yapalı 10 gün falan olmuştur herhalde.
Biz geç kalmış olabilir miyiz şu anda?
Şu an geç değil ama biraz daha durulursa geç olacak.
Ben de çok soğuk burası, buz kesiyor. Erik aşıları daha erken olması gerekiyor demek ki. Geçen sene armut öyle yaptım, tuttuydu da.
Yok, erken uyanıyorlar da onun için.
Orayı gösterelim.
Hı hı.
Açığını.
Aslında biz toprakla yapıyorduk ama yine de toprak yapacağım.
Bunları ıslatıyorum, duruyorum devam. Öyle mi olacak bunlar da sonra tekrar?
Ya bunları tuttuktan sonra şey yapıyoruz biz. Bizim de tepede bir tane aşılanacak dalımız kaldı.
Onlar.
Şimdi durdursak.
İkinci aşımızı da yapıyoruz. Sağ olsun, Allah razı olsun Mustafa'ya. Bu erik sarı sarı küçük küçük erik oluyor. Yeşilken hiç yenmiyor bunlar. Sadece marmelat falan yapmaya güzel oluyor. İnşallah tutarlar. Bakalım şansımız deneyeceğiz. Eline dikkat et teyzem. Ben öbür yaptığım aşıları da çok video izledim. Çok günlerce video izledim. Oradan öğrendim yapmasını.
Mustafa sen okuyor musun?
Evet, okuyorum.
Nerede? Hangi şehir?
Kütahya, İlahiyat.
Ha, İlahiyat. Oo, tebrik ederim seni. Kaçıncı sınıf? Bir mi?
Hazırlık 1'e geçemedim daha.
Allah, onun hazırlığı da mı oluyor?
Bu sene başladım. Evet, 5 sene. Tamam.
Güzel oturdu valla. Hiç hava almadı o. Buna da çamur yapacağız.
Hı hı, yapacağım. Bundan da geçmiyor ki.
Şimdi naylon, çamuru naylonla sarmışın, güzelce bantlamışsın. Yetişemedim Mustafa. Şimdi de şişeyi taktım üstüne. Şişenin kapağı da var. Hava almayacak şekilde.
Ama birinin tutması lazım yoksa çıkıyor.
Ha, tamam.
Yani böyle durmuyor. Hani böyle bağlayacağız da.
Tamam, onu ben sana yardım ederim. Ha. Biraz yarıyoruz. Ben düzelteceğim. Erik mi koyacaksın Mustafa buna?
Aha, erik. Ama 3 tane farklı erik yapacağım.
Ha, farklı erik.
Üçü de farklı.
Sizde maşallah bayağı da çok ağaç vermiş.
Bizde nar ağacı var, limon var.
Olmaz ki burası soğuk.
Narı oldu geçen sene.
Allah Allah.
Limon daha küçük, Antalya'dan geldi ama nar oluyor, fındık var.
Limon olmaz.
Fındık da oluyor.
Allah Allah. Fındık hadi neyse de limon olmaz ya. Sana dondurtmadım o.
Yo onu daha şu kadar falan, hemen hemen 1,5 metre falan boyu.
Soğuklara karşı hani kuytu bir köşesine.
Hı hı, öyle bir yerde duruyor zaten de.
Ha.
Ama onların da şeysi farklı, türleri oluyormuş. Soğuğa dayanıklıları falan. Antalya'dan geldi.
Ha, İnşallah olur ya. Buranın da iklimi değişti. Göletler var ya. Eskiden daha çok şiddetli soğuk oluyormuş da şimdi öyle diyorlar eskisi kadar.
Evet evet. Ya önceden mesela daha erken oluyordu kışlar. Bu vakitlerde de oluyordu ama daha erken oluyordu. Bu sene Ocak ayı falan neredeyse iyi geçti. Şu daldan başlayalım. İnşallah tutar ya.
İnşallah bakalım hangileri tutacak, hangileri tutmayacak.
Köstebek vardı buralarda, bir de gazıydı bunlar. Sonra kayboldu gitti.
İnşallah düşecek.
Köstebeğimiz de vardı bizim geçen sene. Soğanlarımızı, pırasalarımızı, her şeylerimizi yedi. Bize hiç yedirmedi. Bu sene görünmüyor. Nereye gitti bilmem. İşte çok uğraştık yakalamaya. Ha, bir tanesini yakaladım, mezarlığa bıraktım geldim.
Birini yakaladım.
Bir tane daha göründü.
Yok. Birini ikiyi de yakaladım. Götürdüm, saldım, geldim, öldürmedim.
Mezarlığa koyduk geldik, günah olacak diye. Nasıl da tatlı.
Bitti zannediyorum. Bir tane daha çıktı. O bayağı her şeyimizi yedi. Bunu yakalayamadım.
Uzun uzun dişleri var. Kürk gibi tüyleri var.
Ay. Kendi kendimi dövdüm. Mesela şurası tam buraya denk gelmesi gerekiyor.
Hı.
Hı.
Buraya baksanız hani şurada bir tane göz var ya.
Bakayım.
Hı.
Şu gözü.
Ha, orada mı patlar diyorsun? Şu.
Hı, bunun buralarından oluyor zaten.
İyi sar.
Hemen koparma Mustafa. İyi, güzel sar.
Yok yok.
Hava almasın.
Oraların hava almaması gerekiyor çünkü.
Evet, şu aşağıya da inebilirsin.
Aha, ineceğim. Tabii inerken de şey olmaz. İnce dallara yapılanlara kalem aşısı diyorlar.
Tabii müdürüm.
Şimdi çamur mu yapıyorsun artık?
Gelecek, olacak, gelecekler.
Evet, bunu çamur yapacağım şimdi.
Yok yok, akşam teslim etsinler. Ben görüşeyim de biraz da ben yokum şu anda, görüşeyim tamam.
Peki.
Tamam.
Şimdi koyayım da sonra düzelteceğim zaten.
Tamam. Şey, üstünü bantla kapatsan olur mu Mustafa?
Zaten şu anda günlük insan da yokmuş.
Ben tutsam.
Bu eğri de çubuk eğri olduğu için bu böyle.
Hı hı.
Yoksa kendisi yamulmadı şu an.
Ha, şurası. Dur göstereyim.
Yani bu biraz çubuk eğri olduğu için.
Ha, tamam. Hı hı. Tamam. Ya bir tanesi tutsa bile yeter Mustafa.
Ha, evet. Biz geçen sene yaptık.
İnşallah. Dur ben tutayım.
4'te 4'ü de tuttu.
Burasınız.
Budamak zorunda kaldık bazıları.
Ses çek.
3 farklı erik.
Ha, üç farklı erikmiş.
Şu ikisi aynı, şu ikisi.
Hı.
Pardon, buna 2 farklı yaptım. Diğerine yapmıştım.
Dur Mustafa ben alayım istersen.
Evet, şunu tutalım.
Ben tutayım, sen çek.
Biz de hep babaannemle birlikte yaparız bunları.
Maşallah senin babaannen de bayağı yetenekli herhalde.
Her şey yapar.
Hı. Bu aşı işi hani herkes bilmez yani. Her bayan bilmez bunu.
Evet. Bu şişe temiz mi?
Temiz temiz su şişesi onlar.
Evet. Hı. Bu tam oldu.
Şimdi onu da sıkıca bağlayacağız. Bunun işi de bitmiş olacak değil mi?
Evet.
Bağlayacağım önce şey yapacağım.
Hı, bağlayacağım. İple. Yoksa bant tutmuyor. Gördünüz mü? Böyle kalın dal olması lazım.
Ha, kalında daha böyle hani bir şeye benziyor değil mi?
Hani Evet. Mesela geçen sene aşıladıklarımız bu sene meyve verecek. Çiçek açtı. Ama ince daldakiler biraz yani ağaca göre zor şey oluyor.
Hmm. Öyle diyorlar. Mesela büyük ağaçlara aşılarsanız seneye meyvesini yemeye başlarsınız diyorlar.
Ha, evet. Geçen sene aşıladıklarımızın çiçeği var bu sene bize.
Ne güzel. Bize nasip olacak mı bakalım?
Evet, sana nasip olmaz.
Hemen gitmezsiniz ya. Ay pardon.
<laughs>
Bizim erik ağacına şeftali aşıladık geçen sene. Bayağı bir Allah koptu. Bayağı bir büyüdü. Bu sene de çiçek açacak gibi.
Allah, şeftali erik oluyor demek ki değil mi? Kayısı aşılamadık değil mi biz Mustafa şimdi hiç?
Var, onu da aşılayayım. Şimdi getirdim.
Allah.
Bir tane de erik ağacında kayısı var. Onu da bu vakitler gibi aşılamıştık.
Hı.
Böyle hemen hemen yarım metre, bir metre falan var. Onun da bayağı bir çiçeği var.
Hı. Hı.
Bant. Ay pardon. Çiçek.
Şimdi son ağacımız artık.
Tez yazıyor şu anda. Bakalım artık. Dur. Şöyle yapalım bunu da.
Bunu da çok güzel görüntüledim. Alçak olunca ağaç.
Ha, şunu bir kesebilir misin? Hı. Şunu. Ya alçak ağaçlar biraz daha iyi oluyor. Mesela şimdi bunun hiç dalı kalmadı ya.
Hı hı.
Sadece aşı olan dalları kaldı. Böyle ağaçlar daha iyi tutuyor. Hani başka dalı olmayınca.
Yere gücünü veremiyor. Ona vermek zorunda değil mi?
<laughs> Evet. Şu buna daha iyi olacak sanki. O onu tutacağım.
Bir ağaca 3 çeşit meyve aşıladık ve üçü de çok güzel tuttular. Haftaya size bunları paylaşacağım. Aşılama işlemi bittikten sonra şişenin ağzını sıkı sıkı kapatıyoruz ve toprağın nemli kalmasını sağlıyoruz. Bu sayede aşılarımız çok güzel patlıyorlar. Patlama işleminden sonra da şişenin ağzını keserek aşılarımız ağacı benimseyip ve ağaçtan gıda alıncaya kadar toprağı kurudukça sulama işlemi yapıyoruz. Bunu da ileriki videolarımda sizinle paylaşacağım. Videomuz çok uzun tuttuğu için aşılarımın patlama aşamasını size gösteremedim. Bundan sonraki videom haftaya aşılarımın nasıl tuttuklarını size tek tek göstermek istiyorum. Gerçekten de beni izlediğiniz için pişman olmayacaksınız. Aşı yapmak bu kadar kolay diyebilirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olur, yorum yazar, like atar ve videolarımı da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden size de kolay gelsin diyorum. Aşısız ağaç kalmasın diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.